Arkadaşlar merhaba. Bugün gidon yükseltme aparatını takacağız. Ben de ilk defa yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle gidon yükseltme aparatını Yakup Sarıkaya arkadaşımızdan aldık. Sağ olsun. Şöyle bir aparat. Şu şekilde. Ve yanlarında görmüş olduğunuz gibi bunlar özel cıvatalarıyla beraber geliyor. Ve bir tane alyan takımı. Bu alyanları çekerek işe başlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altılık alyanla kolu söküyoruz bu şekilde.
Буря за окном, не войдет наш дом. О, буря, буря за окном, но я слышу твой голос, твой самый нежный голос меня спасет.
Ve bu şekilde kenara koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar, bize gelen aparatla şeyin boyutları farklı. Şu şekilde göstereyim size. Bunlar farklı. Ve şu aparatımızı bu şekilde takıyoruz. Şöyle. Ve bunu da bu şekilde takacağız. Ve takarken size tekrar çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda yerine oturttuk. Gördüğünüz gibi birazcık kablolar hafiften gerdi. Ama bunu şimdi sıkıp hem aradaki yükseklik farkını da beraber göreceğiz. Arkadaşlar şu anda bir tanesini taktık. Şu şekilde eğer görebiliyorsanız yükseklik farkını hissedebileceksiniz. Yani göreceksiniz. Şu şekilde göstereyim. Maalesef alyan kırıldı. Şimdi bir alyan bulup işleme devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, zor da olsa çıkarmayı başardım. Yani bu vida bozukmuş. Onu yaptık. Şimdi bunun da montajını yapıp işlemimizi bitireceğiz.
Hatta arkadaşlar size şöyle bir şey yapayım. Şu anda bunu çıkardık. Takış şeklini de şöyle göstereyim. Buyurun. Şurada delikleri zaten şey yapacağız. Şimdi bunu kaldırıp bu şekilde biraz zor oluyor ama oturtuyoruz. Bakın. Oturtuyoruz. Şimdi bu şekilde yapıp yerine oturttuktan sonra, evet arkadaşlar, yerine oturttuktan sonra alyan vidalarla önce boşluğunu aldırıyoruz. Bu şekilde sıkmadan boşluklarını aldıracağız. Sıkmıyoruz, diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi sıkmadan önce bakın şurayı iyi ayarlamamız gerekiyor. Bu normalde bu parça büyük. Bu şekilde boşluğunu aldıraraktan sıkıyoruz. Zaten kendisi oturacaktır. Ondan sonra sıkaraktan sağlamlaştırıyoruz. Sonuçta motosikletimizdeki, motorumuzdaki farkı böyle biraz daha anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gidon yükseltmede son durum bu şekilde. Herkese iyi günler.